25 Haziran 2020. Ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da son 24 saatte görülen yeni vaka sayısı 630, ölü sayısı ise 13 olarak açıklandı. Almanya'nın NRW eyaletinde bulunan et fabrikalarında art arda vakalar görülmeye devam ediyor. Son olarak Duisburg Moers bölgesinde bir döner fabrikasında çalışan 17 işçide koronavirüs tespit edildi. Çok sayıda kişi karantinaya alındı. İlk vakalar Coesfeld şehrindeki tesislerde görülmüştü. Bunları Gütersloh'taki Tönnies domuz eti fabrikası ve Niedersachsen Wildhausen'da bulunan tavuk fabrikası izledi. Vakaların mezbahalarda, et tesislerinde sıkça görülmesinin sebebi virüsün düşük sıcaklıklarda, eksi derecelerde çok daha uzun süre hayatta kalabilmesi olarak gösteriliyor. Gütersloh'ta koronaya yakalananların sayısı 2000'i geçti. Bölge polis kontrolüne alındı. Almanya'da 3 eyalet bu bölgeden gelenlerin otellerde konaklamasına izin vermiyor. Avusturya'da NRW için kısmi seyahat uyarısında bulundu. Avusturya ile NRW arasındaki uçak seferleri de durdurulacak. Dün de söylemiştim, Türkiye'de de bu bölgeden gelen vatandaşlarımıza özel test uygulanması gerekiyor. Saarland Başbakanı Tobias Hans ise yüksek korona enfeksiyon oranı görülen bölgelere seyahat yasağı getirilmesini, buradaki kişilerin başka eyaletlere gidememesini önerdi. Riskli bölgelerden Almanya'ya gelince 14 günlük ev karantinasına girmek zorunda kalabilirsiniz. Eğer bir test yaptırırsanız ve sonucu negatif çıkarsa karantinaya girmeyebiliyorsunuz. Bu test Türkiye'deki sertifikalı hastane ve laboratuvarlarda yaptırılabiliyor. Turizm Bakanı Mehmet Ersoy dün havalimanlarında ve sınır kapılarında korona test istasyonları kuracaklarını ve isteyenlerin 15 avrodan test yaptırabileceklerini açıklamıştı. Bu testin sonucu 2 saat içerisinde verilecek. Yani havalimanına biraz erken gitmeniz halinde testi alabileceksiniz. Ama Gesundheitsamtlar karantinadan muaf olmak için bazen test sonucunu kabul etmeyebiliyorlar. Bu konuda mutlaka gitmeden bölgenizdeki Gesundheitsamt'tan bilgi almalısınız. Bu testlerin tabi Almanca ve İngilizce olarak da yazılması lazım. Yetkililer bunu düşünürler diye tahmin ediyorum. Aynı şekilde Türkiye'ye gidenler 7000 avroya kadar olan masrafları karşılayan ek bir sağlık sigortası da yaptırabilecekler. Bu bir haftalık sigortanın ücreti 23 avro olacak. Bunların satışı internetten ve acenteler üzerinden yapılacak. Almanya'da İçişleri Bakanı Seehofer polislere çöplük benzetmesi yapan bir gazeteciyi hedef göstermiş ve hakkında suç duyurusu yapacağını söylemişti. Kendi partisi de dahil olmak üzere her kesimden tepki gelince geri adım attı. Suç duyurusunda bulunmaktan vazgeçti. Bakan bunun yerine gazeteciyi basın konseyine şikayet edecek ve yayın yönetmenini bakanlığa davet edecek.
Geçtiğimiz yıl Almanya'dan en çok silah satın alan ülke Türkiye oldu. DPA'nın haberine göre 2019 yılındaki toplam 823 milyon avroluk silah ihracatının 344 milyonunu Türkiye tek başına satın aldı. Böylelikle Türkiye Almanya'da en çok silah alan ülkeler listesinde birinci sıradaki yerini de korudu. Bir önceki yılda birinciydi. Almanya'nın nüfusu 83 milyon 200 bin. Türkiye ile hemen hemen aynı. Bu ülkede yaşayan 10 milyon 400 bin kişi ise yabancı, yani başka bir ülkenin vatandaşı. Alman Ekonomi Enstitüsü ülkedeki göçmenlerin nüfusun yaşlanmasını da yavaşlattığını açıkladı. Yine de yakın gelecekte iş gücü açığı olması bekleniyor. Enstitü bunun için harekete geçilmesini, önlem alınmasını istedi. Hep söyleniyor, genç nüfus yok, genç nüfus yok. İşte bizim emekli maaşlarımızı, primlerimizi kim ödeyecek? Ama insanlar Türkiye'den evlenip gelmek istiyorlar. 50 tane zorluk çıkarıyorlar. Hala daha doğru dürüst vize verilmiyor. Kurslarda, sınavlarda bir sürü sorunlar yaşanıyor. Maalesef Türkiye'ye yönelik bu konuda bir çifte standart var. Avrupa Parlamentosu komşu ülkelerdeki Suriyeli sığınmacılara destek amacıyla 585 milyon avroluk yardım paketini onayladı. Bu paranın 485 milyonunun Türkiye'ye verilmesi planlanıyor. Bu para Suriyeli mülteciler için harcanacak. Avrupa Birliği bir de Lufthansa'nın bu 9 milyarlık kurtarma paketini onayladı. Bir kartel daha bizim böylelikle vergilerimizle kurtarılmış olacak. Aynı Avrupa Birliği maalesef vatandaşların iptal etmek istedikleri biletlerinin para iadelerini alması konusunda bir adım atmıyor. Bu kadar hevesli olmuyor. İşi yokuşa sürüyorlar. Şirketlerin üzerine gidilmiyor. Sonuçta hem bilet parasını geri alamayan hem de büyük bir havayolu şirketini kurtaran burada gariban, sıradan vatandaş oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Almanya'dan askerlerini çekmeye başladı. Donald Trump gaz için, doğal gaz için Rusya'ya milyar dolarlar ödeyen Almanya'yı NATO olarak Ruslardan biz mi koruyacağız dedi. Sanki babasının hayrına koruyor. Burada insanlık adına bulunuyor gibi konuştu. Korumayın, gidin. Alman siyasetçiler aman ne olur gitmeyin modundalar. Türkiye'de de satılan bir ilaç var. Roundup. Bu yabani otları kurutmak için kullanılıyor. Tarım ilacı. ABD'de bu ilacın lenf kanserine yol açtığı iddiasıyla açılan dava geri çekildi. Ama firmayla davacılar anlaştılar. Bunun karşılığında Bayer davacılara 10 milyar 900 milyon dolar ödemeyi kabul etti. 125 bin kişi dava açmıştı. 95 bini anlaşmayı kabul etti. 30 bini etmedi. İngiltere'de de yeni bir aşı test ediliyor. Tam 4000 gönüllü yeni aşı denemelerine katıldı. Imperial College London tarafından geliştirilen bu aşının en iyi ihtimalle bu sene sonunda hazır olması umut ediliyor. Belçika'da da yaklaşık 20 aşırı sağcının Doğu Avrupa'da eğitim kamplarına katıldığı belirtildi. Adalet Bakanı kampların hepsinin yasa dışı olmadığını Ancak ulusal güvenliğe tehdit oluşturduklarını söyledi. İstihbarat da aşırı sağcıların silahlı eğitime olan yeni eğilimlerine dikkati çekti. Çok enteresan hakikaten. Avrupa'nın göbeğinde Brüksel'de oturuyorsunuz. Kalkın gidin aşırı sağcı silahlı eğitim kampına katılın. Hollanda'da Eylül ayından itibaren futbol maçları seyircili olarak oynanabilecek. Ancak stadyumlarda tezahürat yapmak yasak olacak. 1,5 metre mesafe kuralına dikkat edilecek. Bu yasakları Türkiye'de uygulamak çok zor olur diye düşündüm. Avusturya'da da Innsbruck Üniversitesi bir araştırma yaptı. Vatandaşların %42.4'ünün bir şehirde yapıldı bu araştırma, koronavirüse karşı antikor geliştirdiği sonucu çıktı. Çok ilginç bir sonuç, şu anlama geliyor. Birçok kişi virüsü hiç fark etmeden geçirmiş ve atlatmış olabilir o bölgede. Japonya'da da Yamato şehrinde yürürken telefon kullanmak yasaklandı. Çin'de de yürüyüş yolları telefonlu ve telefonsuz diye ikiye ayrılıyor birçok bölgede. Yürürken yaşanan kazaların büyük çoğunluğu telefondan kaynaklanıyor. Öyle bir şey haline geldi ki bu sosyal medya hem psikolojik hem de fiziksel olarak zarar veriyor insana. Özellikle araç sürücüleri de kazaların %60'ını maalesef telefonlarla oynadıkları için yapıyorlar. Evet, bugün 25 Haziran, genç yaşta kaybettiğimiz çok değerli bir sanatçımızın Kazım Koyuncu'nun ölüm yıl dönümü. Beni radyasyon değil sistem kanser etti demişti bir keresinde. Bazen sistem gerçekten de radyasyondan daha tehlikeli olabiliyor çünkü. 1986'da Sovyetlerin Çernobil nükleer santralinde patlama meydana geldi. 190 tonluk uranyumun %30'u çevreye saçıldı. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombaların 200 kat daha fazlasıydı bu. Radyoaktif bulutlar kısa sürede Türkiye'ye ulaştı haliyle nükleer yağmurlar nedeniyle Karadeniz'de üretilen çaylarda yüksek miktarda radyasyon ortaya çıktı. Dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren, bize radyasyondan madyasyondan bir şey olmaz dedi. Başbakan Özal, azıcık radyasyon sağlığa faydalıdır, korkmadan içilebilir, radyasyonlu çay çok lezzetli oluyor dedi. Ticaret Bakanı kameralar önünde çay içti, demlenince radyasyon oranı azalıyor dedi. Ancak azalmıyordu. Almanya Türkiye'den gelen 62 ton çayı yüksek oranda radyasyon bulunduğu için geri göndermişti. Bu çaylar çöpe atılmadı. Eski üretim çaylarla harmanlanıp maalesef yeniden piyasaya sürüldü. İnsanlarımız o çayları içtiler. Kazım Koyuncu'nun dediği gibi kötü şeyler gördük.
Savaşlar, katliamlar, ölen öldürülen çocuklar gördük. Kendi dilini, kendi kültürünü, kendisini kaybeden insanlar, topluluklar gördük. Yanan köyler, kentler, ormanlar, hayvanlar gördük. Yoksul insanlar, ağlayan anneler, babalar, her gün bile bile sokaklarda ölüme koşan tinerci çocuklar gördük. Biz de öldük. Ama her şeye rağmen bu yeryüzünde şarkılar söyledik. Teşekkürler dünya. Hepinize mutlu akşamlar. Hoşça kalın.